Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Güzel insanlar, değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz Allah kimleri sevmez. Aslında çok geniş bir konu. Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı ben şimdi size 10-15 tane başlık anlatacağım ama Allah'ın günah grubuna soktuğu, haram grubuna soktuğu, yasak grubuna soktuğu, müşriklere, kafirlere, genel manasıyla mücrimlere atfettiği, şeytana atfettiği, onların yaptığını, Müslümana yakışmadığını söylediği her şey aslında Allah'ın sevmediği şeydir dolaylı olarak baktığınızda. Fakat genelde yani sadece şöyle bir çağrışım yapsın diye bu konuyu seçtim. Allah kimleri sevmez? Ben bunlardan uzak dursam, Allah'ın sevmediği biri olmak istemem. En azından ben bunları yapmayayım gibi sadece konu başlıklarını vereceğim. Çok geniş şeylere de girmeyeceğim. Burada ayetler verdim ben. Özellikle İsra suresi 22 ve 38. ayetler arası. Zaten oraya geldiğinizde merak edip önüne arkasına da gideceksiniz. Daha çok konu başlığımız 22-38 buradaki aldığımız başlıklar. Diğer ayetlerin de meallerini bir okuyun. Hatta bugünkü çağda internet gibi bir nimet var. Oradan mesela Kur'an'da Allah kimleri sevmez gibi böyle başlıklara tıkladığınız zaman belki benimkinin 10 katını bulacaksınız. Ben böyle tadımlık bir sunum yapayım. Siz gerisini kendiniz azıcık merak edin, inceleyin. Ama bazı şeyleri önemine binaen bilmenizde fayda var. Allah'ın sevmediği insanlardan, Allah'ın sevmediği işi yapanlar olmaktan Cenab-ı Allah bizi muhafaza eylesin diyelim mi başlayalım. Şimdi birincisi Nahl suresi 23. ayet. Ayetin baş tarafını değil de daha çok bizim konumuzu ilgilendiren tarafını söylüyorum. İnnehu la yuhibbul müstekbirin. Bu kaçıncı ayetti? 23. ayet. Allah büyüklük taslayanları, kibirli, gururlu davrananları, böyle kendini bir şey sanır gibi insanlara tepeden bakanları sevmez. Şimdi İsra 22-38 arasındaki ayetler, yani Allah'ın hoşuna gitmeyen davranışların sergilenmesi, bu davranışları sergileyenleri, Allah'ın hoşuna gitmeyen şeylerin listesi verilmiş sanki. O listeye göre Allah'ın hoşuna gitmeyen listede şunlar var. Bir, Allah'la birlikte başka bir ilah tanımak. Aslında bakın, şirkin kelime manası Allah'ın yerine başka bir ilah tanımak değildir. Allah'ın peşi sıra Allah'ın aracı olacağını kabul ettiğiniz birilerini, yani yardımcı ilah kabul etmek şirktir. Öyle değil mi? Kul vallahu ehad. Allah bir. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Onun bir dengi yok. Leyse kemislihi şeyin benzeri yok. O zaman öyle bir Allah için tutup da Yani Zümer suresi 3. ayette var, Yunus suresi 18. ayetlerde var. Yani onlar bize diyor, mesela biz puta tapanlara niye tapıyorsunuz dediği zaman Mekke müşriklerinin puta tapanlarına diyorlar ki onlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz onlara ibadet ediyoruz. Yani onlar bize aracı olsun. Zaten bu putlar var ya, Lat, Uzza, Menat, Mekke müşriklerinin büyük putları. Biri Taif'te, biri Taif Mekke arasındadır. Bir tanesi Medine'dedir. Mekke'dedir. Lat, Uzza, Menat büyük putları. Ama işin garibi Araplar kız çocuklarını uğursuz sayarlar. Erkek çocuklarını böyle göklere çıkarırlar. Ama seçtikleri bu büyük putların hepsi kadın. Heykellerin hepsi kadın putu. Onlar melekleri Allah'ın kızları sayıyorlarmış. Ayetlerde var bu. Doğal olarak putları kadın şeklinde yapıyorlar. Güya o Allah'ın melekler kızları diye bu putlar da Allah'ın arasında aracı kuracak. Yani hanımları vasıtasıyla, kızları vasıtasıyla Allah'tan tabiri caizse işini bitirecekler. Sanki ihale alıyorlar aracı koyup da yani. Onun için şirk Allah'ın dışında başka Allah tanımak değil. Allah'ın peşi sıra Allah'a aracılar kabul etmek. He, bunu söylediğimiz zaman aklınıza bir şeyler geliyordur herhalde, değil mi? Allah'a aracılar kabul etmek. Yok çakma efendiler, şeyhler, gavslar, üstadlar bilmem neler neymiş, yer cehennemin kapısına duracakmış da bunları kurtaracakmış. Şefaatle ilgili bir videom var. Lütfen orayı bir seyredin. Lütfen orayı bir seyredin. Kimsenin kimseyi kurtarma şansı yok. Onun için Allah'ın sevmediği özellikler bir neymiş? Allah'ın peşi sıra Allah'a yardımcı ilahlar tanımak. Allah'tan başkasına kulluk etmek. Ya bu nasıl bir şey? Allah'tan başkasına kulluk etmek. Şimdi düşünün. İki seçim hakkınız var. Birini yaparsanız Allah'ın emrini yerine getirmiş olacaksınız. Birini yaparsanız şeytanın emrini yerine getirmiş olacaksınız. Bu bazen sizin Allah'ınız hanımınız olur. Allah Allah, hanımınız arasında kalırsınız. Hanımınızı memnun etmeyi seçersiniz. Sen onu Allah'ın yaptın işte. Haşa. Veya bazen çocuğunuzu memnun etmek için Allah'ın hatırını kırarsınız yani. Allah'ın dediğini değil de çocuğunuzun dediğini yaparsınız. Bazen annenizin babanızın dediğini yaparsınız. Halbuki Tevbe suresinde çok ilginç ayetler var. Onun için derler, bu ayet-i kerimede gayet açık. Yani Allah'ın kuluysanız Allah'ı memnun edecek şeyler yapacaksınız. Şeytanın kuluysanız şeytanı memnun edecek şeyler yapacaksınız. Bunu nasıl ayıracağım? Allah'ın emrettiği istediği şeyler yaparsan Allah'ın kulu olursun. Allah'ın yasakladığı, şeytanın istediği şeyler yaparsan şeytanın kulu olursun. Onun için Allah'tan başkasına kulluk etmek. Hiç kimseye Allah'ın güceneceği, yasakladığı konuda itaat etmeyin. Onun kulu olursunuz. Ana babaya iyi davranmamak.
Ana babaya iyi davranmayanları Allah sevmez. Baştan ne dedik? Allah'la birlikte yardımcı ilah tanıyanı Allah sevmez. Allah'tan başka kulluk edeni Allah sevmez. Ana babaya kötü davrananı Allah sevmez. Sadece ne olur? Ana baba sizden günah ve haram olan bir şey isterse sadece o zaman itaat etmeme olmaz deme hakkınız var. Onun dışında hayır denmez. Gücünüz yetiyorsa ve istediği şey helalse anneye babaya hayır denmez. Kötülükte ısrar edenleri Allah sevmez. Şimdi hataya, kusura düşebilirsin. Sonra pişman olur, tevbe edersin. Ama bu kötülüğü davranış haline getirip ısrarla onu yaşam biçimine dönüştüren kişileri Allah sevmez. Akraba, yoksul ve yolcu hakkı yiyenler. Şimdi miras konusunda akrabaların hakkını yiyenler, çoluğun çocuğun birbirlerine, kardeşler birbirlerinin hakkını yiyenler, yolcunun, yetimin, garibanın hakkını yiyenleri Allah sevmez. Saçıp savuranları Allah sevmez. İnnel mübezzirine kâne ihvâne şeyatîn. Bu ayet çok ilginçtir İsra suresinde. Ve lâ tübezzir tebzîrâ innel mübezzirine kâne ihvâne şeyatîn. Sakın saçıp savurma. Saçıp savuranlar şeytanın arkadaşlarıdır ayetteki ifade. Ben de bu ayeti okuduğumda hep böyle düğünlerde para saçanlar aklıma gelir. Çünkü herhalde en iyi saçmanın alameti odur. Çoluğuna çocuğuna kuruş koklatmaz. Çalıştırdığı işçisine alnın terini verirken eli titrer, vermez. Zam bile yapmaz. Ama düğünlerde çıkar gösteriş olsun diye böyle demet demet paraları serper. Dansözlerin tepesinden atar. Yok ayakkabısından şampanya içer. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ben saçıp savurma deyince ilk aklıma bu geliyor. Bunun dışında gereksiz yere para harcamak. Hayıra kuruş para vermezken şerre para yağdırmak. Veya lüzumsuz ihtiyacı olmadığı şeyi almak. Bir Alman atasözü var. Ben bunu Almanya'da görev yaparken duymuştum. Çok hoşuma gitmişti. Bizde de Türkçe karşılığı tam olarak oturursa ne olur bilmiyorum ama ihtiyacın olmayan bir şeyi ne kadar ucuza alırsan al, pahalıya almışsındır diye. Çünkü ihtiyacınız olmayan bir şey, elbisen yeterince elbisen varsa bir tane evde giyecek, bir tane sokakta giyecek, bir tane resmi yerlerde giyecek, bir tane de yedek, 4 tane olsun. Beşincisi israftır. Beşincisi israftır. Ayakkabı için de böyledir. Elbise için de böyledir. Gerekmedikçe modaya uyacağım diyerekten lüzumsuz fazla eşya almak, ev eşyalarını dakika başı değiştirmek, yenileri atıp da eskileri atıp yenilerini almak filan, bunlar saçıp savurmanın alameti. Gereksiz yere anlayan anlamıştır. Saçıp savuranları Allah sevmez çünkü şeytan çok seviyormuş. Fakire vermeyen ve fakire bir de kötü davrananlar var. Vermeyebilirsiniz ama üzme hakkınız, azarlama hakkınız, kovma hakkınız yok.
Cimrilik yapanlar, Allah cimrileri sevmez. Fakire kötü davrananları, vermeyenleri sevmez. Geçim derdinden çocuklarını öldürenleri de sevmez. Bugün belki çocuğunu geçim derdinden dolayı öldüren yok. Ama çocuk aldıranlar var. Çocuk aldırmak da o gün diri diri toprağa gömüyorlarmış. Bugün de diri diri kürtaj yaptıranlar bu gruba girer, katil olurlar. Allah bunları sevmez. Zinaya yaklaşanlar, bu geçim derdinden çocuklarını öldürenlerden bir tanesi, bir bölüm daha söyleyebiliriz. Bazen ideoloji uğruna ülkenin insanlarının, çocuklarının okumasına mani oldular senelerce. Bugün de olur, gelecekte de mesela. Yok efendim o kapalı bu okulda okutmayalım. Yok bu açık okulda okutmayalım. İran'da zorla kapatıyorlar. Bizde zorla açtılar bir ara. Ve bir sürü çocuklarımızı cahil bıraktılar. Onu da cehaletle öldürdüler. Bu da öldürmekten beterdir. Allah bunların hiçbirini sevmez. Zinaya yaklaşanları Allah sevmez. Haksız yere cinayet işleyenleri Allah sevmez. Yetim malı yiyenleri Allah sevmez. Ölçü ve tartıda hile yapanları Allah sevmez. Bilmediği işe burnunu sokanları Allah sevmez. Kibirli, gururlu davranan, insanlara hakir görenleri Allah sevmez. Nereden çıkardık bunu işte? İsra suresi 22 ile 38. ayetler arasında bunu anlatıyor. Başka? Hac suresi 38 buraya yazdık. Hain ve nankör olanları Allah sevmez. Allah şımarıkları sevmez. Kasas 76. Allah bozguncuları sevmez. İnsanların arasını bozmak, ülkelerin arasını bozmak, insanların huzurunu kaçırmak, huzurunu kaçıracak laflar etmek, işler yapmak. Kasas 77. Allah bunları sevmez. Allah kafirleri sevmez. Rum 45. Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Lokman suresi 18. Bilmem anlatabildim mi? Kısacası nedir? Allah'ın Kur'an'da yap dediği şeyleri yapanları sever. Yapma dediği şeyleri yapanları sevmez. Allah'ın istediğini yapanlar Allah'ın kuludur. Allah'ın seveceği gruptur. Şeytanın istediğini yapanlar da şeytanın seveceği, Allah'ın nefret edeceği insanlardır. Cenab-ı Allah sevdiklerinin içine dahil eylesin efendim.